Grafik Analiz kanalından herkese merhaba dostlar. Yeni videomuzda ders niteliğinde her anı birbirinden farklı teknik analiz bilgileriyle dolu olan yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi, incelemenizi tavsiye ederim. İlk olarak endeks üzerinden birkaç minik bilgi vereceğim. Ardından başlıkta size bahsetmiş olduğum hissenin detaylarından bahsedeceğim dostlar. Hemen endeks üzerinden minik bir bilgilendirme yapmak istiyorum kıymetli dostlar. Şimdi 25 Mayıs 2023 tarihinden 4400 seviyesinden buradan 5700 seviyelerine gelen bir hareket oldu arkadaşlar. Buradaki dipten baktığımızda yapı %30 seviyesinde bir yükselti var değil mi? Bu %30 yükselti olduğu zaman da İnsanların beklentisi şöyle oluyor. Elinde zararda bekleyen hisselerimiz olabiliyor veya yeni alım yapacak araştırmalarımız oluyor. Bu %30'u gördüğümüzde herkes şunu bekliyor. Benim hissem de %30 gitmesi lazım en azından diye. Fakat her zaman durum böyle olmuyor arkadaşlar. Yani sizin elinizdeki büyük beklentiyle çıkmasını beklediğiniz, belki yeni aldığınız, henüz zararda olmadığınız ya da zararda yüksek zarar oranı ile beklediğiniz hissenin endeks %30 çıkarken sizin hissenizin yatay gitmesi veya üzerine üstlük düşmesi insanı çıldırtacak bir hale sokuyor tabiri caizse, değil mi dostlar? Bu analizimizde böyle bir hisseyi inceleyeceğiz. Bu hisse arkadaşlar endeks %30'luk yükseliş yaparken tabiri caizse yatay bir seyir, yatırımcısını artık çıldırtan bir yapıya sokma, ama sonrasında neler olacak? Hep birlikte ona izliyoruz şimdi arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum kıymetli dostlar. Evet dostlar, endeks üzerinden girişimizi yaptıktan sonra malum hissemiz Yataş arkadaşlar. Yataş'ın orman ürünleri ve mobilya sektöründe borsada işlem gördüğünü, Yıldız Pazar'da bulunduğunu bahsetmiş olalım. Piyasa üzerindeki sektör oranlarını hızlıca inceleyelim. Ardından işin heyecanlı olan kısmı teknik detaylarına birlikte inceleme yapacağız. PDD'de sektör ortalaması arkadaşlar 3,06 olarak gösteriyor. Yataş'ın 2022 3 aylık ilk 3 aylık sonuçları sonrasında oluşan PDDD verisi 2,96 olarak gözükmekte. Sektör ortalamasından hemen hemen aynı ama gene de sektörün altında olduğunu görüyoruz. Diğer FK oranını ve kazanç oranlarını da sektörden daha pozitif olduğunu gözlemliyoruz. Öz sermaye karlılığının da %41 gibi yıllık bir öz sermaye karlılık oranının iyi bir oran olduğunu söylersek hata etmemiş oluruz diyorum arkadaşlar ve teknik analiz kısmımıza hızlıca geçiyoruz. Evet dostlar, hızlıca grafiğimizi incelemeye başlayalım. Benim de uzun zamandır takip ettiğim grafiklerden bir tanesi Yataş. Yani 10 seviyesinden yaklaşık 37 seviyelerine, oradan da 40 seviyelerine gelen bir muazzam bir hareket var arkadaşlar. Yaklaşık 4 kat bir yükseliş söz konusu. Güzel bir oran açıkçası. Buradaki dipte yakalayabilen dostlarımıza tebrik edelim diyelim. Buradaki karlarını da cebine alabildilerse başarılı bir işlem olmuştur. Benim esasında YouTube kanalıma oluşturmaya vesile olan hisselerden bir tanesidir Yataş. Yani niçin diye soracak olursanız arkadaşlar, ben yaklaşık yani buradaki zirve bölgelerinden işte 35-40 civarlarından bir dönüş bekliyordum arkadaşlar. Bahsettiğim gibi daha önceden de takip ettiğim bir firma. 35 işte 40 bölgelerinden analizi beklerken, dönüş beklerken düzeltiyorum. Piyasada YouTube kanalı olan ve aracı kurum olan büyük firmalardan bir tanesinin videosuna denk geldim ve 40 seviyesinden bu firmayı çok beğendiklerini, işte buradan yukarıya doğru gidebileceklerini içeren, ismi önemli değil firmanın, videoları vardı. Ben de analiz ettiğimde yani dedim ya ben yanlış hiçbir şey bilmiyorum veya bu kadar büyük bir kurum bu işte bu röportajı yapılan oradaki işte kişi bu işten hiçbir şey anlamıyor veya teknik bilgileri çok kısıtlı. Bunun gibi birkaç olay sonrasında artık YouTube kanalı açmaya karar verdim ve sizinle videolarımı paylaşmaya devam ediyorum. Neyse, biz grafiğimize devam edelim dostlar. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar, burada bir MACD indikatöründen bu sefer faydalanacağım. Fiyat hareketi haftalık olarak yeni zirveler yapıyor burada dostlar. 17-12 Aralık'ta ve 13 Mart tarihlerinde zirve yapıyor. Fakat MACD indikatörüne baktığımda yeni zirve yapamayan haftalıkta bir yapısı var. Günlüğe geçiyorum sevgili dostlar. Günlükte de burada ikili bir tepe, sonrasında gelen güçsüz zayıf bir yükselti ve ardından aşağıya doğru süzülen bir grafik söz konusu. Bahsettiğim gibi 40 seviyelerinde de piyasada bu firma çok iyi firma, çok iyi yerlere gelmesini bekliyoruz şeklinde haberler dönüyordu arkadaşlar. Enteresan bir şekilde Neyse, biz burada sadece MACD'ye baksak zaten burada bir fiyatta zayıflık olduğunu, sonrasında da fiyatın aşağıya doğru geldiğini gözlemleyebiliriz. Tabii ki birçok farklı teknik detaya dayanaraktan ben 35-40 bölgesinden bir dönüş bekliyordum. Detaya girmeyeceğim sevgili dostlar ama bu sefer farklı, şimdi konuyu biraz daha farklı noktaya taşıyacağım. Videonun da çok uzun olmasını istemediğimden detaylara girmiyorum. Evet dostlar, şimdi biraz önceki ilk giriş kısmımızda ne demiştik? Endeksin yükselişinden bahsetmiştik. Endeksin yükseldiği noktalarda dikkat ederseniz Yataş şuradaki hareketi yapıyor arkadaşlar. Yani buradan nereden 42 seviyesinden 30 seviyesine kadar düşen bir bölge var. %30'luk bir düşüş olmuş. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar 10 seviyesinden 40 lira bandına çıkan da bir yükseliş söz konusu. Şimdi yukarıdan alan kişiyle 10 liradan alan kişinin psikolojik durumunun aynı olmadığını öncelikle anlamamız lazım. 10 liradan alan kişinin Yataş hissesindeki halini düşünsenize, o 3'e katlamış, 4'e katlamış sermayesini, onun için mükemmel bir firma ama 40 liradan alan bir kişinin psikolojisini hayal edelim. Yatırdığı para %30 erimiş, onun üzerine endeks rally yapmış, %30'luk bir yükseliş yapmış ama o kişinin hissesi burada bir yatay seyir haline girmiş dostlar.
Evet dostlar.
Endeksin %30 yükselişinden sonra Yataş'taki hareketler esasında hikayemizi oluşturan aşamaya geliyoruz kıymetli dostlar. Şimdi burayı dikkatli bir şekilde analiz edeceğiz. Yükseliş düşüş öncesinde, düzeltiyorum, düşüş öncesinde MACD'de uyumsuzluk vardı arkadaşlar. Okey. Şimdi burada da artık endeks yukarıya dönmeye başlıyor. Şu bölgemizi tekrardan işaretleyelim arkadaşlar. Ve burada kırmızı ile işaretlediğim çizgi son dip bölgesi. Ve o kadar güzel bir nizami o bölgeye gelen, yaklaşan bir hareket var ki kıymetli dostlar. Şöyle yakınlaştırayım. Bu bölgeye gelen bir hareket ve oradan yukarıya doğru bir ivme, sonrasında bir düşüş. Piyasa burada neyi bekliyor arkadaşlar? İkili dip bekliyor değil mi? Şöyle ve endeks de %30 yükselmiş. Daha ne ister yani hisse sahibi? Bu hissenin artık yukarı gitmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ama hareket öyle olmamış. Şimdi dikkat edersek şurada da MACD indikatörümüzde de bir pozitif uyumsuzluk var. İkili dip benzeri bir yapı var. Sonrasında da endekste gelen %30'luk bir yükseliş var. Her şey muazzam. Bu hisse de zaten 40 liradan işte 40 liradan kaç liraya düşmüş? 30 liralara kadar düşmüş. Burada da kırmızı çizgimizde daha önce gördüğü bir destek bölgesi var. Ve şunu da belirtmeden edemeyeceğim. Piyasada merak ettim, baktım açıkçası Yataş'la ilgili bilgi verenler diyeyim. Çok fazla detaya girip oradaki arkadaşları da şimdi rencide etmek istemiyorum esasında. Bu bölgede arkadaşlar bir destek bölgesi var. Şimdi buradaki destek bölgesinde arkadaşlar insanlar stoplarını esasında bu bölgelere koyarlar. Yani bunun altına gelirse artık fiyat aşağıya gider, buradan satalım şeklinde piyasadaki analizlerinde benim gördüğüm kadarıyla ekseriyeti 28'in altındaki kapanışla fiyatın artık düşüşe geçeceği yönündeydi. Biz de bizim analiz ekibinden Murat abimiz var. Bir de Önder Bey var. Murat abi dediğim kişi borsada da çok tecrübeli bir arkadaşımız. 30 yıldır borsada işlem yapan bir artık kurt, kurt borsacı diyelim. Buradaki ikili dip yapısı Murat abinin de hoşuna gitmişti açıkçası. Fakat onunlaki konuşmamızda benim bu hissenin bir elektroşok ihtiyacı olduğunu, elektroşok sonrasında yönünü tayin edeceğini görüştük kendisiyle. Peki elektroşok yani ne diyorsun abi sen elektroşok diye kastımız? Arkadaşlar elektroşok bölgesi birazcık işin komedi kısmı, işin geyik kısmı. Şimdi buradaki kırmızı bant içine aldığım yer elektroşok kısmı benim için. Niçin? Burada piyasanın destek olarak kabul ettiği, piyasada teknik analiz yapan kişilerin diyelim artık 28 seviyesinin altında stop olunması gerektiğini belirttiği bir alan. Eğer buradan bir çıkış olacaksa arkadaşlar genellikle bu bölgede benim elektroşok diye tabir ettiğim bir şok yaşanması lazım. Küçük yatırımcının stoplatılması lazım arkadaşlar. Yani kısaca tuzaklanması lazım. Tuzaklanması sonrasında eğer bir yükseliş olacaksa burada benim ilgimi çeker. Murat abiyle olan görüşmemizde de bunu vurgulamıştık. Ben burada 3-8 Mayıs'tan itibaren bu bölgeyi bekledim açıkçası arkadaşlar. 8 Mayıs'tan 21 Haziran'a o dediğimiz gibi %30'lukta endeksin bir yükselişi oldu. Ama gel gör ki buradaki hareket Buradaki destekleri patlatmadan yukarıya doğru bir ivme yapmadı. Peki ne oldu sonra? Destekleri patlattıktan sonra arkadaşlar son 2 günde %3,67, sonrasında %4, yani yaklaşık %9-10'luk bir yukarıya doğru hareket olmuş. Başka ne olmuş arkadaşlar? Burada bir izole dip onayı var. Başka burada bir engulf var arkadaşlar. Yani yutan mum var. Son iki mum da güzel mumlardan oluşuyor arkadaşlar. Bu sebeple şu anki hareketler burada bence kıymetli. Yukarıya doğru bir ivmeyi başlatabilecek emarelere sahip kesin bir durum her zaman borsadayız arkadaşlar. Kesin buradan yüzde bilmem kaç yükselecek demek birazcık ben o fazla, yani çok fazla videolarımda bu tarz konuşmak istemiyorum. Çünkü her şey söz konusu olabilir. Fakat şunu da vurgulamadan geçmiyorum. Diyorum ki burada pozitif emareler var. A seçeneğiniz okey, pozitiftir. Neden pozitif olduğunu tüm teknik detaylarıyla bahsediyorum. Ve B senaryosu olarak da gene de cebimizde bir B planı olsun diyorum. Niye B planı olsun arkadaşlar? Burada 40 liradan size bu firma çok iyi, buradan yukarı gitmesini bekliyorum diye işte piyasada analiz yapan arkadaşlar şuradan size en azından 38 seviyesi altında stop deseydi sizin zararınız belki %3-5 olacaktı ama işte ODAŞ örneğinde de öyle bir yorumlar geliyor bana çokça. Yani arkadaşlar bazı noktalarda da stop olmayı bilmek gerekiyor. Bu ne demek? Ya bir B planınızın olması gerekiyor. B planınızı devreye alırsanız belki %50 zarar edeceğiniz yerde %5 zararla kurtulacaksınız demektir. Yani A planı tamam, her şey olumlu. Burada da bence olumlu her şey. Dediğim gibi yutan mum var, izole dip onayı var. Burada bir elektroşok bölgesi var. Burada bir tuzaklama bölgesi var. Burada bir boğa obası görüntüsü var kıymetli dostlar. Bence de durum pozitif. Fakat şimdi pozitif deyince herkes, örnek veriyorum, ilk seans günü ne zaman? Pazartesi, hemen alalım. Ertesi gün zenginiz. Böyle değil, zamana yayacağız arkadaşlar. Buradaki bölgemiz 27.32 bölgesinin altındaki B planımızdan bahsedeyim. Kapanışları takip ederiz B planı olarak. A planı olarak da arkadaşlar şuradaki böyle yukarıya doğru bir hareketimiz söz konusu olabilir. Şurada bir boyun bölgesi benzeri bir hareketimiz var arkadaşlar. Buradaki boyun bölgesinin kırılması durumunda, direkt olarak şu hareketin onu kırması durumunda, yani biraz tekrar bir çizim yapayım.
Tekrar bir çizim yapayım arkadaşlar hemen. Buradan şöyle bir hareket gelebilir. Başka ne gelebilir arkadaşlar? Şöyle de bir hareket gelebilir. Mesela ardından bu bölgeye gelen bir düşüş, bir pullback gelebilir. Ama şu bölgede artık stop olan kişinin, yani piyasadaki artık yatırımcıların genelde düşüncesi böyle oluyor. Artık burada stop olan insan buradan mı dönecek? Bu bölgeden tekrardan alıma istekli oluyor arkadaşlar. İnsan fıtratı demek ki buna göre ayarlanmış. Psikolojik olarak hareket eden kişilerin ya diplerde, aşırılık bölgelerinde satmaya meyilli oluyor veya aşırılık tepedeki bölgelerde insan almaya meyilli oluyor arkadaşlar. Kendimizi artık buna göre panzehirimizi mi diyelim hazır edeceğiz. Önceki olaylardan, yaşadığımız tecrübelerden ders çıkarmaya gayret edeceğiz dostlar. Evet, bu bölge dediğim gibi kıymetli, üzerindeki hareketler kıymetli. Son zirvenin geçilmesi benim için sürpriz olmayacak arkadaşlar. Son bölgenin geçilmesi sonrasında tekrardan bir hedef çalışması yaparız inşallah kısmet olursa. Fakat bu bölgeden sonra gelebilecek bir yükselti arkadaşlar biraz tehlikeli bir yükselti olabilir. Yani nasıl olabilir? Buradaki 30 seviyesi arkadaşlar önümüzdeki zaman diliminde, yani belki bu videoyu çektiğimizden belki bir yıl sonra, tamam mı? Yani karşımıza gelecek. Belki şöyle bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz sevgili dostlar. Buradaki rakamları şu an kestirmek çok erken. Esasında muhtemel bazı bölgeler var ama istatistiki olarak çok fazla o detaya girmek istemiyorum. Video da uzadı ama size minik bir örnek vereyim ve o minik örnek sonrasında ne demek istediğimi size daha net ifade edeceğim arkadaşlar. Şimdi Ereğli hissesine geçiyorum. Nereden atladık şimdi buraya? Şimdi şuradaki yapıya biraz dikkat edelim kıymetli dostlar. Şunları neyse kalsın bunlar da. Benim önceki çalışmalarım geldi karşınıza. Şimdi buradaki şu yapıyı arkadaşlar Yataş'taki yapıyla şuradaki kırmızı bant içine alıyorum. Yataş'taki yapıyla sizce bir benzerliği var mı? Değil mi? Şurada dikkat edin. Dipte şuradaki yapıya dikkat edin. Bu bölgelerde bir tuzaklama, elektroşok, ardından yukarıya bir yükselti, sonrasında tekrardan sarı bant bölgesine gelen bir hareket.
Arkadaşlar piyasadaki hareketler, fiyat hareketleri kalıp olarak genelde birbirine benzer. Birbirine benzer hareketler gösterir. Bu konuda ne kadar mahir, ne kadar yetenekli veya işte kalıplara ne kadar hakim olursanız veya yani çocukluğumuzda veya işte öğrencilik zamanımızda ne yapardık sınava girmeden önce? Bol bol test çözerdik değil mi dostlar? Onun gibi siz ne kadar fazla grafikle aşina olursanız, işte grafik üzerinde ne kadar test çözerseniz diyelim tabiri caizse, bu kalıpları yataştan Ereğli'ye atlayabilirsiniz. Veya Murat abinin dediği gibi bize grafikle dans edebilirsiniz kıymetli dostlar. Onun haricinde size son bir örnek daha verip bu video benim için çok keyifli bir video oldu arkadaşlar. Sizlerin de görüşleri benim için kıymetli. Lütfen siz de görüşlerinizi benimle paylaşın. Ben çok önem veriyorum. Bana mutluluk veriyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz biraz önce ben burada Yataş'tan bir örnek verdim. Alkim grafiğine geçtik. Nasıl Ereğli'ye geçtiysek şimdi de Alkim'e geçip bir benzer yapı oluşumu arıyoruz arkadaşlar. Buradaki bir yükseliş var. Yükselişten sonra arkadaşlar bir düşüş söz konusu. Nereye? Biraz önce Yataş'ta pullback olabilir dediğim bölgeye. Yani şu bölgeye bir bakın. Biraz önce Yataş'ta işaretlediğim boyun diye tabir ettiğimiz bölgeye benziyor değil mi dostlar? Hemen Yataş grafiğine geçip sonra şuradaki görüntüyü biraz aklınıza kazıyın diyorum. Ve buradaki bölgeyi kırdıktan sonra tekrardan bu bölgeye gelen bir hareket söz konusu. Yataş'a geri dönüyorum sevgili dostlar. Buradaki kırmızı bant Alkim'in oradaki yapısını andırıyor değil mi? Bana göre benzer bir yapı kıymetli dostlar. Ama aynısı olacak diye bir kaide yok. Piyasada birçok kalıp söz konusu. Yani şöyle bir dönüş de olabilir. Eğer yukarı bir dönüş olursa veya bahsettiğim gibi buradan bir yukarı dönüş, ardından bir düzeltme, belki sonuna tekrar yukarıya gidebilir. Bu olasılıkların hepsini analiz edeceğiz ilerleyen günlerde. Grafiğimizin gelişmelerini takip edeceğiz. Kıymetli dostlar, bahsettiğim gibi gelişmeler pozitif. 27.10 bölgesi altında tekrar bir tuzak olur mu diye bir C planını da koyalım. Yani burada bir görüntünün pozitif olduğundan bahsettim. Diğer planlarımızda da bu seviyenin altındaki mumlara dikkat edeceğiz. Belki piyasa yapıcı buradaki tuzak kendisine yeterli gelmedi. Tekrar bir tuzak yapabilir mi? Yapabilir. Onunla ilgili de örnekler veririz arkadaşlar. Ama video çok uzasın istemiyorum. Çok kıymetli bilgilerden bahsettim arkadaşlar. Biraz uzun oldu ama bu kadar bilgi için değer diyorum.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Bu hafta 2 tane 3 tane video paylaştım sanırım. Yoğun bir hafta oldu. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı ve şunu da belirtmeden etmeyeyim. Yorumlarda bize fikirlerini beyan eden dostlarımıza da çok teşekkür ederim. Bilgilerinizi, düşüncelerinizi bizlerle paylaşmaya çekinmeyin diyorum. Hoşça kalın kıymetli dostlar. Allah'a emanet olun.